Lonca Medya Beylikdüzü Konfere izleyiciler. Bizim Beylikdüzü Vakfı'nın düzenlemiş olduğu kahvaltı buluşmasında en son finali yapıyoruz. O da nedir? Gerçekten gönül veren kadınlarımız, onlarla söyleşi yapacağız. Bu söyleşiye ilk baştan Vakıf Başkanımız Halis Bey ile birlikte başlıyoruz. Halis Başkanım merhabalar. Maşallah kadronuzun temel taşları şu an buradalar ve kendileri coşkuyla bir iki söz söyleyecekler tabii de sizin duygunuzu alalım. Nasıl bu kadroyla siz epey bir yol alacaksınız galiba.
Tabii Yavuz Sultan Selim bir gün pazarda gezerken orada bir tane dilenci orada bağırarak çağırarak çığlık atıyor. Diyor ki Yavuz Sultan Selim diyor benim abimdir. Yavuz Sultan Selim'in de dikkatini çekiyor. Dönüyor bir daha o vatandaşa doğru yürüyor. Diyor ki gel buraya diyor, sen diyorsun ben Yavuz Sultan Selim'in kardeşiyim. Nasıl oluyor da benim kardeşimsin, ben seni tanımıyorum. Diyor Yavuz Bey diyor biz Adem Aleyhisselam'da Havva anamızda eğer biz oradan geldiğimizde inanıyorsak ben senin kardeşinim. Dolayısıyla bugün Suriye'deki vatandaşlar da bizim kardeşlerimizdir. Bütün müminler bizim kardeşlerimizdir. Bu bizim dinimizin bir gereğidir. Bugün kendi topraklarını terk edip buralara gelmişlerdir. Onlar da bizim ablalarımız, kardeşlerimiz, ağabeylerimiz. Biz bu sorumluluğun bilincinde yaşıyoruz ve bizden ötesi de Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda hakikaten çok duyarlıdır. Bakınız bugün dünyanın hiçbir ülkesini yapamadığını Türkiye yapıyor. Dolayısıyla bugün resmi olarak Türkiye'de 3 milyon Suriyeli kardeşlerimiz var. Biz dinimizin gereğiyle kardeşiz ve Cumhurbaşkanımız da bu konuda çok duyarlıdır. Suriyeli vatandaşlarımıza ve kardeşlerimize ciddi emekler veriyor, vermeye de devam edecek. Hatta oturma izinlerle ilgili de böyle bir süreç de başladı. Bundan sonra onlar da bizim kardeşlerimizdir. Biz de bizim Beylikdüzü Vakfı olarak bu kardeşlerimize sahip çıkmak bizim de boynumuzun borcudur. Bu süreçte de beraber hareket edeceğimize inanıyorum ve değerli ablama da güveniyorum. Sayın Kadın Kolları Başkanımız da bu konuda çok duyarlı olduğu için her kesime, yani bizim vakfımızın sloganı bu. 7 bölgede 81 ilde. Ben de diyorum 7 bölge değil, 81 il değil, dünyanın 220 ülkesine açılacağız inşallah.
İnşallah.
Vakfımızın kültürü de geleneği de bu doğrultudadır. Biz de bu doğrultuda hareket edeceğiz. Bu şiarla devam edeceğiz. İnşallah kardeşlerimiz de bu süreç içerisinde de zaman zaman bir araya geleceğiz. Onların dertlerini dinleyeceğiz. Biz de vakıf olarak onların dertlerine derman olabiliyorsak ne mutlu bize.
Evet Sayın Başkanım diyeceğiz. Maşallah bizim Beylikdüzü Vakfı'nda da çok önemli bir görev, çok önemli bir misyon üstlendiniz.
Çok teşekkür
Bunun zaten ilk başarı adımlarını görüyoruz. Mozaik oluşturdunuz.
Evet.
Yani ülkeler arası da inşallah başkanımızın da dediği gibi bunu bütün Avrupa ülkelerinde de orada da kadın kollarına katılımlarla daha da beynelmilel hale getireceğiz görüş doğdu birdenbire.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle.
Sizin de bir duygunuzu tekrar alalım. Az önce söyleşi yapmıştık.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, bizim yönetimimizde din, dil, ırk ayırt etmeden, mezhep ayırt etmeden yönetimimiz gerçekten çok renkli kurduk. Çünkü biz istiyoruz ki her insana ulaşabilelim. Her insanın gönlüne dokunabilelim. Bizim insanlarımızın yüzünde, misafirlerimizin yüzünde o gülümsemeyi oluşturabilmek çok önemli. Onların yanında olabilmek, onların sıkıntılarını paylaşabilmek, dertlerine hemhal olmak bizim esas gayemiz. İnşallah Rabbim bu yolda bizlere yardımcı olur. Yolumuzu açık eder inşallah. Başkanımıza da inşallah Rabbim malına mülküne daha çok bereket verir. Biz de daha çok ihtiyaç sahibine ulaşırız. Elimizi dokunuruz inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Size bir kısa tanıyalım.
Meziyet Çelik, AK Parti'yim. Kadın Kolları Teşkilatım. Kezban Hanım her zaman beraber Allah izniyle. Şimdi Halis Bey Allah razı olsun. Yani bize çok destek verecek inşallah. Yani bizim ekibimiz sadece Suriyeli değil. Tunus var, Libya var. Yani biz karışık hep beraber.
Bir mozaik var, bunu gördük zaten.
Tabii yani bizim amacımız nedir? Hep bir el.
Çok güzel, çok güzel. Bir kaynaşma, evet.
Durmak yok.
Sizin duygunuzu alalım. Nasıl, mutlu musunuz?
Ben çok mutlu. Türkiye çok güzel. Aynı benim vatan. Aynı. Suriye, Türkiye ben çok seviyorum.
Vakıf başkanlarımız, bir genel başkanımız, bu da kadın kolları başkanı. Nasıl, onları sevdiniz mi?
Ben çok seviyoruz.
Evet. Çok güzel.
Seviyorum.
Başarılar diliyoruz size de.
Sağ ol, sağ ol. Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Memleket?
Tunus.
Tunus.
Evet.
Nasıl, mutlu musunuz?
Evet, çok mutlu. Gerçekten biz Türkiye çok seviyoruz. Bizim o, yani gerçekten o bizim ülke gibi. Çok mutluyuz.
Yani bir aile oluştu.
Evet,
Evet.
Hadi devamını diliyoruz biz de.
gerçekten yani. Evet, teşekkür ederiz.
Size de aynı soruyu sorayım. Mutlu musunuz?
Mutlu, çok çok mutlu. Çok. Memleket Libya.
Libya, maşallah hep Tunus, Libya, Suriye.
Allah. Libya Türkiye gibi vatan yani çok millet çok iyi, muamele çok iyi, çok rahat yani.
Evet. Peki ben size şöyle söylesem.
Çok memnun.
Gerçekten Türkçeniz bakın gittikçe ilerliyor. Vakfın adı neydi? Bizim Beylikdüzü Vakfı diye. Şöyle bir hep beraber söyleyebilir miyiz? Başlıyoruz. 1, 2, 3.
Hep beraber.
Hep beraber, hep beraber.
Hep beraber. Bizim Beylikdüzü Vakfı.
Bizim Beylikdüzü Vakfı.
Bizim canımız. Tamam, sağ olun.